Evet.
Evet, hayırlı olsun.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Bugün e, Altıeylül e, Belediye Başkanlığımız ve Balıkesir Çalışma İş Kurumu İl Müdürlüğü e, işbirliğinde yapılacak girişimcilik e, kurslarının imzasını atmış bulunuyoruz. Bu kursumuzla birlikte e, bu kurslarımızla birlikte Balıkesir'de yetmiş beş girişimci adayımız e, kurslara katılabilecek.
İşkur'la bir işbirliği yaparak e, bugün girişimcilik kurslarıyla ilgili bir protokole imza atmış bulunuyoruz. Geldiğimiz günden bu yana tabii bütün e, kurum ve kuruluşlarla, S T K'larla işbirliği yaparak e, Altıeylül'ü e, birlikte yönetmeyi hedefliyoruz. Katılımcı bir belediyeciliğin örneklerini sergilemek istiyoruz. İlk geldiğimiz günler üniversiteyle protokol imzaladık, tekrar imzaladık, değişik kurum ve kuruluşlarla imzalıyoruz. Bugün de İşkur'la e, kendi işini kurmak isteyenler, özellikle e, insanların önünü açmamız lazım, istihdam oluşturmamız lazım. Bu girişimcilik kursuyla yetmiş beş kişi bundan istifade edecek. İşte müdür beyin de ifade ettiği gibi üç ayrı e, grup halinde bu kurslarımız devam edecek. Bizim Algem binamızdaki salonlarımızda bu girişimcilik kursu verilecek. E, yetmiş saat e, girişimcilik kursunu başarıyla tamamlayanlara bu sertifikaları verilecek. Bu belgeyle daha sonra KOSGEB'in imkanlarından ve devletimizin değişik imkanlarından istifade ederek kendi işini kurma imkanını elde etmiş olacaklar. Ben buradan tabii bütün vatandaşlarımıza sesleniyorum. Hakikaten bu kurslara ilgi göstersinler, alakadar olsunlar. Hem kendileri bir iş yeri sahibi olmuş olur hem de yanında birkaç kişi çalıştırarak istihdam oluşturmuş olur. E, hedefimiz tabii Altıeylül ilçesindeki insanların mutluluğu, refahı, e, yaşam standartlarını yükseltmek. E, bu atmış olduğumuz imza da bunlardan bir tanesi. E, ben emeği geçen herkesi kutluyorum.